Falan gönderdi, öyle şeyler olmuş muydu?
E tabi evvela çok üstad e, yani tabiri caizse çırpındı yani Arapça çevirmesi için. Fakat kimse hakkından gelemedi. Birkaç yere gönderdi. Mesela Asay Musa'yı. Fakat yine e, Abdülmecid Efendi'ye kaldı. Abdülmecid Efendi'nin Arapçası biraz eski medrese usulü. E, pek şey edemedi, tutunmadı yani onun Arapçası. Fakat ona yaptırdı yine. Mesela Gençlik Rehberini Arapça çevirttirdi. Hutbe-i Şamiye'yi Arapça çevirttirdi Abdülmecid Efendi'ye. Bir de Asay Musa'yı. O günkü şartlarda bir kısmı basıldı Hutbe-i Şamiye. O zaman e, Cemal Abdülnasır sağdı. Bunu bastırdı o epey o kitabı Hutbe-i Şamiye'yi dağıttı. Fakat bilahare biz bunu yeniden böyle Ezher mezunu, Arapçayı çok iyi bilen, aslı da Arap, Arapçayı çok iyi bilen bir zata yeniden tenzim ettirdik, yani düzelttirdik. Ve o çok tutuldu şimdi elhamdülillah. Halen İhsan Kasım da bizim o şeyi, bizim yaptırdığımız şeyi yapıyor. Ee, yani Üstad Hazretleri çok istiyordu Arapça tercüme. Çünkü hakikaten Arapçaya tercüme edildikten sonra Risale-i Nur dünyada tanındı. Dünyada tanındı.
Evet.
Ee, çünkü hemen hemen bütün Arap alemi İngilizceyi biliyor, şey biliyor. Ee, Arap alemi Arapça olduğu zaman sonra İngilizce çevirmesi de kolay oluyor. Ee, mesela Pakistan ve diğer yerler bunu Arapçadan tercüme edebiliyorlar. Hatta Irak'taki e, Kürtler bile bütün külliyatı İhsan Kasım'ın Arapçasından hep Kürtçe çevirdiler. Hepsini.
Onlar da Kürtçe çevirdiler.
Hepsini çevirdiler ve çok da satılıyor.
İhsan Kasım Arapça çevirdi, onlar da Kürtçe çevirdi.
O da Kürtçe çevirdi. Yani onunkinden alıyorlar yani tabii. Şimdi Arapça olmasaydı yapamazlar.
Hmm. Evet.
Bu çok faydalı tabii.
Arapça biliyorlar çünkü.
Arapça biliyorlar ama okumuşlar.
Abi, e, ben şeyden duymuştum, burada kalan Adem kardeş söylemişti de malumunuz bütün e, tefsirler e, Arapçadan başka dillere tercüme edilmiş.
Böylece buyurun estağfurullah.
Yani Kur'an-ı Kerim tefsirleri ilk olarak başka bir dilden Arapça tefsir edilen e, kitap Risale-i Nur olduğunu söyledi. Adem kardeş.
Türkçeden Arapça.
Türkçeden Arapça veya da başka bir dilden diyelim. Yani Türkçeden değil de bütün dillerden Arapça çevrilen ilk tefsir Risale-i Nur.
İhsan Kasım yapmış.
Evet.
Onu da o yaptı.
Ee, tabii eğer tefsir mahiyetine girmezse de Mevdudi'nin kitapları da e, Halilül Hamidi diye bir zat var. O Arapça çok iyi bilen. Mevdudi Urduca yazıyor.
Evet.
Urduca. O zat da Arapça çeviriyor. Hemen ta o zamanlarda Mevdudi
Mevdudi. Risale-i Nur'u.
Yok yok, kendi, kendi eserini.
yok, Risale değil. Kendi kendi kitaplarını anında o Urduca çeviriyor.
Hmm.
Onun bir Kütüphane-i Arabiye müdürü, kütüphane olan tabirince gittik orayı gördük Lahor'daki.
Hmm.
Ee, onlar da Urducadan Arapça çeviriyorlar. Onun kitapları hemen hepsi Arapça çevrildi.
Ama tabii tefsir gibi değil onun kitapları. O noktadan eğer kabul etmezsek. Ee, Üstadınki ise yani Türkçeden Arapça çevrilen Pakistan, Urducadan olmuş vesaire olmuşsa İngilizceden Arapça tercüme edilmiş olan var çoktur ama Türkçeden Arapçaya çevrilenler, Türkçeden Arapça çevrilen, çevrilenler ilk olarak Risale-i Nur'dur.
Evet, Türkçe Arapça.
Doğru.
Evet.
Abi Al, Ebu'l Alal Mevdudi Risale-i Nur'u tanıyormuş duyduğuma göre.
Tanıyor dedi. Biz gittik görüştük, ziyaret ettik biz.
Öyle değil mi? Çok takdir ediyormuş.
Hı. Çok mübarek bir insan. Dedi ki biz Risale-i Nur'u çok seviyoruz.
Hı.
Bize ne zaman ki Arapça bir şey gelmişse biz hemen Urducu'ya çevirmişiz.
Hı.
Hemen anında.
Evet, evet.
Anında değil tabii birkaç gün sonra.
Evet.
Fakat Türkçeler gelirdi. Biz ancak bakar bakar öper başımıza kor, oraya, oraya indirirdik. Başka bir şey teberrük ediyordu. Ama ben biz gittik birkaç kitap hediye ettim.
Ona.
He. Mesela Zülfikar, Raid-ü Şebab, ondan sonra diğer Arabi kitaplar, Resail-i Nur La Tantafi. Bunlar biz tercüme ettirdik. Halil Hoca Gönence, Zülfikar'ı Gönenç Hoca'ya tercüme ettirdik.
Evet. Evet.
Çok memnun oldu. Ben de artık bundan sonra Risale-i Nur dedi yayılır dedi.
Abi Selahaddin Kaplan abinin bir hatırasını anlattılar. Direkt Selahaddin abi bana anlatmadı. Fakat başka bir abi anlatmıştı. Yani hizmete sabkat etmiş. Yani ileri gitmiş bir kardeşimiz o anlattı. Dedi Selahaddin Kaplan abi çok erken yani hacca gelmiş. Bir sefer hac zamanı. De, o zaman Kral Faysal sağmış. Her sene de onu çağırıyor, beraber yıkıyorlarmış Kabe'nin içine. Ebu'l Ala Mevdudi çağırıyor, beraber yıkıyorlarmış. Diyor ben de kendimi ileri attım onlarla. Baktım Ebu'l Ala Mevdudi dedi ki hel fikum tullab-ı nur? Diyor ben böyle şok geçirdim. Kim tullab-ı nur tanıyacak ki bana söyleyecek. Hel fikum diye bir daha bağırdı. Dedim bela ana. Dedi ta'al. Diyor ben aldılar beni. Ondan sonra dedi ki Arapça tabii. Dedi bu polisler ne iş görür? Muhafızlar. Asayişi. Dedi bugün Risale-i Nur talebeleri dünyanın asayişini koruyorlar. Kadar.
Hani bunu Mevdudi demiş değil mi?
Hem öyle demiş. Ondan sonra beni de aldılar diye beraber üçümüz girdik.
Selahaddin Hoca'dan doğrusu çok görüştük, çok büyük şeyimiz var ama böyle bir şey anlam anlatmadı.
Eh. Evet işte ben de bana da anlatmamış. Bir şey anlatmıştı. Kütahya'da abi müftülük yapmıştı. Kütahya mı oralarda? üç dört sene mi kaldı? Ne kadar kaldı bilmiyorum. Onlar anlattılar. Diyor içeri girdik, beraber yıkadık çıktık.
Elhamdülillah.
Bir kere Ebu'l Hasan Nedvi Hindistanlı büyük bir alim. Hakikaten dünyada Mevdudi'den daha çok büyük alim. Herkesten daha çok büyük alim hakikaten.
Evet.
Hem ehli kalp hem ehli ilim. Bir kere Medine'de biz e, bazı arkadaşlar gittiler, bir kitap hediye ettiler kendisi.
Arapça zaten konuşamıyorsun ama Arapça konuşsan bunlar bulamaz.
Hı?
Arapça bilen azdır zaten. Sen mecbur Türkçe konuşacaksın.
Hı.
Yani herkes Arapça bilseydi
Sonra anlatır şey. E, götürdüler, götürmüşler bir, bir kitap hediye etmişler.
ona, o zata.
E, Ebu'l Hasan Mevlana Ebu'l Hasan Nedvi.
Hı.
Çok büyük bir alim hakikaten. Çok ehli kalp bir zat, insaflı.
Evet.
Ona demiş hele oturun demiş, ben şimdi bir şey anlatayım demiş. Demiş biliyor musunuz biz kitap yazarken ne yaparız? Milyonluk kütüphanelerin ortasında dururuz.
Evet.
O kitabı çıkarır bakarız, o kitabı çeker bakarız, öyle kitap yazarız.
Hı.
Bizimki demiş telif değil, bizimki tasniftir, tasnif demiş.
Doğru.
Fakat Bediüzzaman'ın kütüphanesi dağ ve deredir demiş.
Esbir, esbir. Bak ne diyor?
Bediüzzaman'ın kütüphanesi dağ ve deredir demiş. Asıl telif onundur. Bizimki telif değil. O bizim hepimizin, bütün alimlerin şeyhidir. Şeyh yani hocası. Şeyhidir demiş.
Evet.
Burada bizzat şimdi şahit Şeyh Muzaffer de var.
Evet, şeyin oğlu.
Halil Gönenç var, Molla Sabri Efendi var. Onlar beraber görüştüler.
Evet, evet.
Evet.
Abi özür dilerim. Ben e, iki sene önce e, yine böyle bir sohbet esnasında Konya'dan bir tane abimiz gelmişti. Medine Münevvere'de yaşayan mühim bir alim zat. Böyle dünyanın dört bir tarafından gelen bütün misafir, bir, böyle bir cemaate mensup veyahut da bir şeyhe mensup bütün talebelerle görüşmek istiyor.
Evet.
Yani talebelerine diyor ki her hangi gruptan varsa getirin onlarla görüşeyim.
Evet.
Yani bu vesileyle acaba asrın sahibi kimdir şeklinde
Kim bunu kim bunu söylüyor?
Medine Münevvere'de yaşayan mühim bir e, alim zat.
Alim. Evet.
Yani şey ondan sonra ehli kalp bir zat.
Zekeriya Efendi mi acaba?
Abi bilmiyorum şimdi söyleyince belki hatırlarsınız.
Ali, Ali Ülvi dedi. Ali Ülvi dedi.
Konyalı bir abi anlatmıştı. Ondan sonra biz diyor Mustafa Türkmenoğlu abiyle Medine Münevvere'de de bulunduğumuz bir sırada bize de diyor söylediler böyle böyle mühim bir zat var. İşte dünyanın her tarafından gelen efendime söyleyen böyle e, hoca efendilerin veyahut da işte böyle e, şeyhlerin e, alimlerin talebelerle görüşmek istiyor ki asrın sahibi kimdir diye merak ediyor.
Alimlerin asrın sahibi.
Asrın sahibi, evet.
He.
Onun üzerine diyor Mustafa Türkmenoğlu abiyle diyor ziyaretine gittik. E, kardeşler var mıydı bilmiyorum. O abinin ismini şu anda ben hatırlamıyorum. Ziyaret ettik. Ondan sonra görüştük. Yusuf abi miydi? Yusuf Hoca.
Hı.
Ziyaret ettikten sonra talebelerine diyor ki tamam diyor artık bundan sonra bana şey getirmeyin.
Allah buldum.
Yani talebeleri kimseye getirmeyin.
Asrın
Ben asrın sahibini buldum dedi diyor.
ha,
Böyle bir hatıra anlattı. Konyalı bir abi Yusuf abiymiş. Adem kardeşimiz de onu söyledi. Mustafa Türkmen abiyle o mübarek zatı ziyaret etmişler.
Mustafa Türkmen abi size anlattı değil mi bunu?
Yok bunu bir Konyalı bir Yusuf abi anlattı. Yusuf Ulu.
Yusuf Ulu Ulu.
Zekeriya Efendi'yle biz de görüştük bir iki defa görüştük. Kendisi Buharalı. Medine'de çok yaşlı. Bir defasında şey getirdim. Bu eski hapishane müdürü Şeyh
تعلم بالتركي.
إن شاء الله.
Ömer
تعلم وخلاص خلاص.
إن شاء الله.
Şeyh Ömer Seyyid Ömer Malahifçi.
Ya.
Ee, o ısrar etti. Ben Mevlana Halid'in cübbesini getirdim buraya.
Allah.
Nereye getirdin abi?
Buraya, Mekke'ye getirdim.
Maşallah.
Zemzem suyuyla güzelce bir yıkadık. Ondan sonra götürdüm Medine'ye.
Mevlana Halid Cübütü.
İşte o Zekeriya Efendi'nin cemaatin bütün Medine alimleri çok vardı belki.
Ahuy ahuy.
Belki elli kişi vardı, geldiler.
Evet.
Herkes ayağa kalktı böyle Mevlana Halid'in cübbesi diye. İşte evvela o zat giydi. Ondan sonra e, çok çok memnun oldular, çok medhettiler, dua ettiler, kalktılar, ayağa, ayakta dua ettiler hepsi. Böylece yani o Zekeriya Efendi hakikaten çok alakadardı, Allah rahmet eylesin.
Bu Kaşıkçı Zekeriya Efendi ismi de geçecek. O mu abi? Başka birisi mi?
Yok, Medine, yok, Konya değil, yok, bu Buharalı.
Konya'dan gelen. Değil mi? Bu halde Konya'dan gelmiş olabilir mi? Başka.
Onu bilmiyorum, Buhara, Konya'dan ben hiç duymadım. Kendi direkt şeyden gelmiş. Özbekistan'da.
Özbekistan.
Özbekistan'dan gelmiş.
نحن أتراك تعلمنا بالعربي، أنتم عربي تعلموا بالتركي.
ماشي. إن شاء الله.
مو كذا يابا.
نعم.
صح مو صح؟
صح.
ايش يقول ايش يقول ما يصير. تعلم تفهم. مو كذا؟
إن شاء الله. نعم.
يقول العلم في لا في السطور في الصدور.
نعم.
مو كذا؟ خذ بصدرك تمام.
كذا.
خلاص. <laughs> Öyle değil mi?
Var mı arkadaşlar?
O, o Türkçeden Arapçaya çevirmek. Abi müsaade etse ben anlatabilir miyim?
Neyi?
Bir hadise var. Hasan Kasım abi, İhsan Kasım abi bize anlattı.
Hı.
İhsan Kasım abi dedi, Malezya'dan konferans verecekler. Risale-i Nur hakkında, Üstad hakkında. Yalnız demişler ki, Türkiye'de abilerden sağ kalan, yani üstadı görüp, üstada hizmet eden sağ kalanlardan bize onlar gelsin. İşte o zaman Sungur abi, bir de iki üç tane daha beraber e, şey e, İhsan Kasım abi de beraber Malezya'ya gidiyorlar. Malezya'da diyor bize bir konferans yeri hazırladılar, çok büyük. Diyor orada yazmışlar işte Kur'an-ı Kerim dört esas üzerine duruyor. Tevhid, nübüvvet, haşir, ibadet ve adalet. Evet, bunlar Kur'an'ın neresinde var? Pano, büyük pano. Bunlar Kur'an-ı Kerim'in neresinde var? Her yerinde var. Her suresinde var, her satırında var, her ayetinde var. Yani hayretlerinden o kadar memnun olmuşlar ki pano yapmışlar, oraya asmışlar. Şimdi neyse diyor konferansımızı bitirdik, bizi üniversiteye götürdüler.
Üniversiteye götürdüler. Üniversite bir odanın üstünde yazıyor ki Risale-i Nur Etüt Odası. Malezya'da. Öğretmenler içinde bir oda üstüne büyük levha koymuşlar. Risale-i Nur Etüt Odası. Yani burada Risale-i Nur konuşulur. Sonra bize o Malezya'ya yakın bir devlet var. Ne derse orası bilmiyorum, unutuyorum daima. Diyor, bizi oraya davet ettiler. Nedir ya? Hatırlıyor musun?
Endonezya.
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 Endonezya, Malezya.
Endonezya. Ha, diyor bizi davet ettiler. Gittik, bizi diyor bir paşa gibi, bir cumhur gibi, başbakan gibi ağırladılar. En güzel otel, en güzel falan. Neyse sabah geldiler bizi otelden alıp gene üniversiteye. Doğru üniversiteye. Üniversitede bütün e, profesörler hepsi hazır, talebeler hazır. Oturduk, bir saate yakın ders yaptık. Dersten sonra şey istedik. Yani sorusu olan sorsun, Risale-i Nur hakkında biz cevap verelim. Diyor bir talebe kalktı dedi ki, hocam bütün ilimler Arapçadan Türkçe'ye, İngilizce'ye, Almanca'ya çeviriyor. Siz niye ilmi ters okuyorsunuz? Nasıl ters dedim? Siz yani Türkçeden Arapça çevir, çevirmişsiniz. Bu terstir diyor. Ha diyor, ben şimdi anladım. Diyor kardeşim doğru söylüyorsun. Fakat ben Türkiye'ye gittim. Türkiye'ye gittim, bir cemaat içine beni götürdüler. Hepsi genç. O kadar sevimli, o kadar cana yakın insanlar. O kadar anlatamam. Bizi çok güzel karşıladılar. Birbirini seven insanlar. Sonra baktım ortada kırmızı kitap vardı onlarda. Allahu Teala'nın birliğini öyle öyle anlatıyor ki hiçbir kitap anlatmamış. Haşri öyle anlatmış ki anlatıyor ki hiçbir kitap bu asırda anlatmamış, haşri ispat etmemiş. Peygamberimizi o kadar anlatıyor ki hiçbir kitap anlatamamış, bir alim anlatamamış. Onun için dedim bu güzellikleri Arap kardeşlerim de istifade etsin diye kalktım ben de Türkçe'den Arapçaya çevirdim. O zaman dediler tamam teşekkür ederiz. İşte böyle bize İhsan Kasım abi geldi anlattı bize. Allah hepinize razı olsun. Yani hakikaten yani bu halavet hiçbir yerde yok. Öyle değil mi? Ya bu aramızdaki halavet hiçbir cemaatte yok. Yani öyle anlatmış ki Cenab-ı Hakk'ı, öyle Peygamberimiz anlatmış ki Risale-i Nur, ahireti gözümüzle görür gibi ispat ediyor. Mukada sanki şu بعينك ha. Vallahi ahire sanki دور السوق، سوق سوق الآخرة. مو كذا؟ من ألف عشرة آلاف مكان يثبت رب العالمين. مو كذا؟ Ya işte öyle. Allah sizden razı olsun.
Amin.
Özür dilerim. Terk edep ettim belki.
Estağfurullah.
Hocam buradayken izin aldık. Buyur, koyarım. Allah hepimizden razı olsun.
Amin. Sorusu olan abiler, kardeşler varsa.
العربية.
لا تؤاخذنا لأن هذا جماعة أكثرهم تركي.
لا، ما في مشكلة.
<laughs>
ما في مشكلة.
Ya خلي تعلموا بالتركي.
ليس خلافا، نعم.
Çare yok.
بس أكثرهم يفهموا بالعربية. التركي أكثرهم يفهموا بالعربية، مو بالتركي. هذا يفهم عربي، هذا يفهم عربي.
He.
لا.